Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Bartu. Birazdan Doğada Hayatta Kalma bölüm 3 yayında olacak. Pufi. Dur. Arkadaşlar, yanımda Pufi de var. Gördüğünüz gibi. Pufi. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar, 2-3 saate yayında olur büyük ihtimalle. Yani bu videoyu eğer izliyorsanız şu anda like atmayı, abone olmayı ve aşağıda şuralarda bir yerde, bakın tam şurada bir yerde hepten zil butonu olması lazım abone olduysanız. Ona da basıp eğer oradaki zili çalarsanız eğer yani çok mutlu olurum. Arkadaşlar, yani kedimi görmek isteyenler varsa alın bunu görün. Ha, ha, al.